Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni dediğim oyun Fall Star. Evet, shop'a gelelim bir. Ha, bunu yapalım. Model ne? Ha, şunu tak abi. Bu oyun böyle gözükmüştü ama normal adam geldi. Ben adam... Bu ne abi? Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki. Yürü. <coughs> Allah kahretsin. Aa, altıma yaptım. Abi nasıl kıracağımı anladım. Zıplayarak kırmamız gerekiyor. Çekilin, o kapıyı ben açacaktım lan. Tamam, şu düz kapıyı açacağım. Lan ne beni? <laughs> Koş koş. Şunu açın. Aa, yo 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 yo. Aa, en önde ben varım. Bu bu bu, evet. Şu ortadaki. Hayır, ebeni. Aa, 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 koş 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 koş. Aa, başardım. <laughs> Evet. Bye bye. Skip. Ayıp oldu abi. <laughs> Bu ne? Çok zor bir şeye benziyor. Koş. Anladım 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 anladım. Tamam tamam. Aa, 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 aa. Gittim kıyıldı. Gittim kıyıldı. Abi abi itti. Aa, aa, aa. İttin. E beni be. Aa. Troll challenge oyun. Aa, senin annene ben yapacağın işini. Abi tövbe estağfurullah. Çok şey ya. Çok sinir bozucu. La atlayamıyorum. Bırak beni la. Geçeyim lan. <laughs> Koş koş. En geride kaldım ya. Abi bak çok çi... Hakikaten çok sinir. Aa, götüm kıyıldı. <laughs> Çok sinirim bozuldu. Bu nedir ya? Aa, kafam aşağıya düşersem oyunu silerim. Abi, abi seni Allah kahretsin. Ay, kaybettim. Hayır. Abi duy. Abi duy. Aa, arada Tanya diye birisi var. Bay bay, ben de gittim arkadaşlar. Gördünüz mü arada? Aa. Size göstereceğim lan gününüzü. Bir dahakine daha iyi oynayacağım. Aa. Yine aynı yer geldi. Oğlum ben burayı sevmiyorum. Bana burası çıkmasın. Dümdüz koşacağız. Ya sana başlarım şimdi, beni çıldırtma be. Abi. Aa. Ya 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 çıkın. Çekilin. Çekilin, çekilin. <laughs> Çok sinir bozucu. En azından bu sefer daha çok ilerleyebildim. Kaybetmeyeceğim. Daha fazla şans. Aa senin bence şansını. Aa kıyıldı. Lan oğlum beni sinir etme bak. Şu engeller olmasa oyun oynanır beş like da sinirim bozuldu hakikaten ama. Aşağıya düşerse oyunu silerim. Herkes gitti. Gitti. Lan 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 zıpladım lan zıpladım. Abi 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 abi. Abi. <laughs> Hayır. Aa, kızım. <laughs> El hareketi. <laughs> Arkadaşlar şuradakini trolledik bak. <laughs> Uçtu gördünüz mü? Adama yazık oldu. Tamam atla. otuz kişi kazanacak bu oyunda. Gidin abi. Kır. <laughs> Abi çok eğlenceli bu arada da bir de çok. Aa orası değilmiş lan. Tahtayla bile kıramadım. Orası. Ha kırdım. Bu oyunda kazanırız abi. Neden biliyor musunuz? Aa şurası. Şu ana. Hiçbirisi değil mi? Abi buradaki mi? Şaka mısın? Şu an cidden çok sinir oldum abi. Şans oyunu resmen. Ha, çocuk kazanıyor bak. O çocuk kazanacak. Abi ben kaybettim. Ah. Kazandım ya da. Aa. Aa ikinci oldum. Aa ikinci oldum. Elenmesini istediğim kişi şuradaki birisi bana çok havaya. Aa şuradaki elensin. Ana adam elenmedi. Deborah elensin demiştim ama neyse. Skip. on iki kişi mi kazanacak? Good luck. Good luck. Aa anneni. Abi şans oyunu şans. Şans. Labirent çıkıyor bu arada bunda bence. Bir labirent var burada. Geri atarsa abi ama ben bu oyunu çok kötü yaparım. Adamları gittiği taraftan gideceğim. Ana ayvayı yedim lan ben. Ben bayağı ayvayı yedim şu an. Ana. Hızlı gitseydim kazanırdım. Oyun çok sinir. Huh. Rahatladım. Abi. Garrett sana çok sinir oldum. O adamı mahvedeceğim. Eve dön. on param var. İsmimi hemen buradan yok. Yok.